Herkese merhaba, yepyeni bir podcast yayınıyla yine karşınızdayım. Bu bölümde koronavirüs fırsatçılarından biraz bahsedeceğim. Çünkü gerçekten dikkat çekmeye başladılar ve en önemlisi de can sıkacak duruma geldiler bu fırsatçılar. Bildiğiniz gibi koronavirüs iki bin yirminin başından beri dünyaya yayılmaya başladı ve bu birçok kişi için de büyük fırsatlar anlamına geliyor. Yani dünyada ne kadar çok yayılırsa onlar için büyük fırsat. Şimdi dediğim gibi bu bölümde bu fırsatçılardan bahsetmeye çalışacağım. Ama öncesinde şunu söylemem gerekiyor. Ben biraz grip olduğum için sesim, e, iyi çıkmıyor. Bunun farkındayım ve onun için rahatsızlık veriyorsam özür dilerim. E, grip olduk ama grip artık, e, maalesef anormal karşılanıyor. Çünkü her an virüs, e, olabilir diye insanlar tedirgin. Yani hapşırdığınız zaman bile virüs kapmış olabileceğiniz düşünülüyor. Bu doğal bir şey ama gripin anormal hale gelmesi biraz şaşırtıyor insanı, biraz da tedirgin hale getiriyor açıkçası. Evet, fırsatçılardan bahsedecektik. Hemen başlayalım. Fırsatçının dili, dini, ırkı veya mesleği yok. Fırsatçı her alanda, her yerde kendini gösterebilir. Ben size birkaç meslekte birkaç fırsatçılık örneği, e, vermeye çalışacağım. Yani o da neredeyse fırsatçılığın her yerde, her zaman ve her alanda karşımıza çıkabileceğini gösteren örnekler olacaktır. Şimdi ilk olarak ben gazetelerden, işte habercilerden, gazetecilerden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu fırsatçı haber siteleri, gazeteler ve, e, gazetecilerden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten, e, her gün, her saniye hatta fırsatçılık, e, üzerine kurulmuş haberler görebiliyorsunuz. Yani öyle bir başlıklar atıyorlar ki veya öyle bir görsel kullanıyorlar ki yani gerçekten dünyada büyük bir kabus olduğu izlenimi uyanıyor. Ama haberin içine girdiğinizde ve o haberi okuduğunuzda veya video varsa o videoyu izlediğinizde aslında öyle bir şeyin olmadığı da ortaya çıkıyor. Yani maalesef fırsatçılık yaparak tık tuzağı için bunu yapabiliyorlar. E, gazeteciler dışında bir de ilginç bir şekilde müzisyenler, şarkıcılar, e, kendini <laughs> göstermeye başladı. Ben Türkiye'de en az iki şarkı gördüm. Koronavirüs üzerine iki şarkı yazıldı. Şimdi bunların amacı ne olabilir acaba? Yani şarkı yazdıklarında ne hedefliyorlar? Yani sosyal sorumluluk deseniz değil. Yani bilinçlendirmek deseniz değil. Ama tabii bunun, e, nedeni aslında çok belli. Yani dikkat çekmek ve işte, e, biraz daha öne çıkmak. Maalesef bu da bir fırsatçılık ve bence sayacağım örneklerden en dikkat çekeni bu yani. Şimdi bazı müzisyenler gerçekten iyi niyetle, e, işte hedef kitlesine ulaşıp onlara mesaj verebilir ve, e, gerçekten başka çalışmalarla dikkat çekebilir ve koronavirüse daha doğrusu dikkat çekebilir. Kendisi değil de koronavirüse dikkat çekebilir. Ama benim bahsettiğim müzisyenler, tabii onlara müzisyen denilirse, e, tek amaçları kendini öne çıkarmak. Yani koronavirüs hakkında bilinçlendirici bir şey yapmak değil de tam tersi kendilerini öne çıkarıp daha fazla kişi tarafından konuşulmak. E, yani bu da bir fırsatçılık ve benim dikkatimi çeken ikinci bir örnek olabilir. E, gazetecilik benim alanım olduğu için daha çok dikkatimi çekiyor ama bu şarkı olayı birçok kişi için daha dikkat çekici olabilir. Yani gerçekten garip bir şey. Evet, şimdi gelelim satıcılara. Bu herhangi bir ürün veya hizmeti satan kişiler, e, fark etmez kim olursa olsun, e, satış yaptığı için satışını arttırmak amacıyla, e, fırsatçılığa başvurabiliyor. Yani maalesef öyle. E, özellikle de eczacılar, işte marketçiler, marketçi demek ne kadar doğru bir tabir bilmiyorum ama işte market işiyle uğraşanlar, yani dükkan, bakkal sahipleri bu, e, olayı biraz abartıyorlar. Mesela, e, gördüğüm kadarıyla kolonya satışları çok arttı, e, ve dolayısıyla fiyatlar da artı-, artıyor. Ondan sonra maske satışları da zaten patladı. Bu, e, yaklaşık bir aydır devam ediyordu ama son birkaç gün içerisinde gördüğüm kadarıyla, e, temizlik ürünleri, hijyenik ürünler, kolonya veya antibakteriyel ürünlerde satışlar arttı. E, bu artış nedeniyle fırsatçılar için de yeni fırsatlar anlamına geliyor. Yani gerçekten ürünlerin iki veya üç katı arttığını görebilirsiniz. Ben sosyal medyada biraz baktığım kadarıyla herkes bundan şikayetçi ve bu arada çeşitli bakanlıklardan da açıklamalar geldi. Eğer böyle bir şey görürseniz bize şikayet edin, biz de önlemlerimizi almaya çalışacağız dediler. Umarım gerçekten öyle olur çünkü fırsatçılık çok kötü bir şey ve ahlaki değerlerden de yoksun olduklarını gösteriyorlar. Yayının başında da söylediğim gibi fırsatçının dili, dini, ırkı veya mesleği yok. Yani bir olayı gördüğü zaman hemen fırsatçılığı, e, devreye sokabiliyorlar. Ve koronavirüs bize gösterdi ki, e, bu maalesef şarkıcı, market sahibi veya işte eczacı, gazeteci fark etmeksizin fırsatçılığı yaratabiliyor çok kolay bir şekilde. Ee, yani umarım bunun önlemi alınır. Çünkü gerçekten, e, bunların yaptığı fırsatçılık da ayrı bir kabus haline gelebilir. O yüzden, e, dikkatli olmakta ve fırsatçılık yapmamakta fayda var diye düşünüyorum.
Bu arada şöyle bir durum da var. Bu koronavirüs fırsatçılığı internete de kendini göstermeye başladı. Kimileri uygulama geliştiriyor, koronavirüs uygulaması. Kimileri ise koronavirüs hakkında taktikler paylaşıyor. Yani o taktikleri uyguladığınız zaman e, koronavirüsten korunmuş oluyorsunuz. Bunu da P D F olarak satıyorlar maalesef. Onun dışında koronavirüs ilacını geliştirenler de var. Onu da satanlar var. Amazon onun için önlem almaya başladı. Yani internet üzerinden koronavirüs ilacı satın <laughs> alabiliyorsunuz. Tabii öyle bir şey yok ama yani dünyaca ünlü, e, tıpçılar, bilim insanları ilacı bulmamışlar ama bizim bu fırsatçı dediğimiz kişiler bulmuşlar ilacı ve satıyorlar. Öyle bir durum da var. Yani fırsatçılık gerçekten her yerde karşımıza çıkabiliyor. Elimizden geldiğince bu fırsatçıları tespit ettiğimizde, e, ilgili birimlere şikayet etmekte yarar var diyelim. Evet, bu bölümde kovid on dokuz olarak isimlendirilen koronavirüs sonrasında ortaya çıkan fırsatçılardan bahsetmeye çalıştım. Umarım en kısa zamanda hem Türkiye'de hem de dünya çapında bu fırsatçılara karşı önlem alınır. Podcast yayınlarımı her nereden dinliyorsanız lütfen oradan takipte kalın. Her hafta farklı bir konuyla karşınızda oluyorum. Haftaya da yine görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.